Evet. Arkadaşlarımız işini çok seviyor.
Çocuğu neresini çek? Şey, camları çekmiyor.
Lan selam gel. Şey, çamaşır kurudu, leke kaldı.
Biri de burada arkayı yıkıyor.
En güzel var,
Burada çay içen, sigara içen. Ha. İyi niyetli abilerimiz oradalar.
Görsün artık ya. Görsün. Abi canım görsün abi.
Evet, Muhammed bu işi öğrendi.
Çünkü işler açılır gelir. Sıcağı gören Antalya'ya gelir.
Çek. Allah çektirmesin Muhammed. Çek.
Deprem var, bilmem ne yazmış birisi, görmüyor musunuz? En iyisi siz gelme buraya demişler.
Abi nasipte varsa, kaderimizde varsa yaşayacağız bunu. Yapacak bir şey yok.
Paylaşma yapın millet.
O gün gelir, bugün gelir, yarın.